Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sekizinci sınıf e, konular içerisinde yer alan asal çarpanlar ve e, çarpanlara ayırma yöntemleri hakkında bahsedeceğiz. Yani konu anlatımı yapacağız. Hadi başlayalım. Asal çarpanlar ne demekmiş? Önce ondan bahsedelim. Bir sayının çarpanlarından asal olanlarına bu sayının asal çarpanları denir. Şimdi arkadaşlar normalde çarpanlarına, e, çarpanlarını belirlemeyi bir önceki videomuzda anlatmıştık. Burada diyor ki mesela örnek vermiş on ikinin çarpanları, bunlar on ikinin normal çarpanları. Bunların içerisinde asal olanlar, asal sayı olan ne var? iki var, üç var. Şimdi normalde çarpanları bir, iki, üç, dört, altı, on iki. on ikinin asal çarpanları ise iki ve üçtür diyoruz. Bir sayının asal çarpanlarını asal çarpan algoritması, bölen listesi veya çarpan ağacı yöntemleriyle daha pratik şekilde bulabiliriz demiş. Şimdi arkadaşlar algoritma ve çarpan ağacını nasıl oluşturuyoruz? Ondan bahsedelim. Ee, sayıyı en küçük asal sayıdan başlayarak, en küçük asal sayı kaçtı? iki idi. ikiden başlayarak sürekli asal sayılara böleriz. Bu şekilde ne yaparız? Algoritma oluştururuz. Burada altmışı algoritma şeklinde çarpanlarına ayırmış arkadaşlar. Bir inceleyelim. Şimdi altmış yanına çizgi çekiyoruz. En küçük asal sayı olduğu için ikiden başlıyoruz. Eğer ikiye bölünmeseydi üç, beş, yedi diye sırayla asal sayılara bölerek gidecektik. altmış ikiye böldük otuz, otuz ikiye böldük on beş, on beşi üçe böldük beş, beşi beşe böldük bir. Şimdi altmışın asal çarpanları iki, üç ve beştir diyor. Şimdi arkadaşlar burada iki tane iki var ama sadece bir tanesini alıyorum. iki, üç ve beş asal çarpanları. Asal çarpanlarının çarpımı, burada olanların hepsini çarpıyorum. Üstü gösteriminde de ikiyi yazdım. iki tane olduğu için ikinci kuvveti yazdım. üç ve beşi normal yazdım. Bunların üstünde de gizli bir vardır diyebilirim. Şimdi bir örnekte birlikte yapalım. Diyor ki aşağıdaki tam sayıların asal çarpanlarını bulup asal çarpanlarına ayırınız diyor. Şimdi arkadaşlar kırk sekizin asal çarpanlarını ayırırken en küçük asal sayıdan başlıyorum. iki, bakın ikiye bölündüğü için ikiden başlıyorum. Bölünmeseydi geçmem gerekiyordu. ikiye böldüm yirmi bir, yirmi dört, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm. Bakın hala ikiye bölünüyor. Yani e, bölünene kadar devam ediyorsunuz. Bölünmediği zaman bir sonraki asal sayıyı geçiyorsunuz. ikiye böldüm üç. Mesela üç ikiye bölünmediği için neye geçiyorum? üç. üçü üçe böldüm bir ve bir bulana kadar devam ediyorsunuz. kırk sekizin asal çarpanları farklı olarak ne var? iki ve üç var arkadaşlar. kırk sekizin asal çarpanları iki ve üçtür.
Asal çarpanların çarpımı diyor. iki çarpı iki çarpı iki çarpı dört tane iki var. Çarpı üç var. Üslü gösterimi. Şimdi arkadaşlar ikiyi yazıyorum. bir, iki, üç, dört tane olduğu için iki üssü dört çarpı üç diyorum. üçten bir tane olduğu için üstüne başka bir şey yazmıyorum. Evet, başka bir örnek. Diyor ki doksanı asal çarpanlarına ayıralım. doksan, bakın çift sayı olduğu için ikiye bölüyorum. ikiye böldüm kırk beş. Ee, kırk beş. Şimdi tekrar ikiye bölemiyorum çünkü tek sayı. Neye böleceğim? üçe bölüyorum. Eğer üçe bölünmeseydi üçü de geçmem gerekiyordu. üçe böldüm on beş. üçe böldüm beş ve beşe böldüm bir yapıyor arkadaşlar. Ee, şimdi asal çarpanları diyor. Ne var? iki var, üç var ve beş var. Ee, ne yazıyorum ben buraya? iki, üç ve beş asal çarpanları. Asal çarpanların çarpımı diyor. iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş. Üslü gösterimi de ikiden bir tane olduğu için iki yazıyorum. üç, üçten iki tane olduğu için ikinci kuvvet yazıyorum. Çarpı beşten de bir tane yazıyorum. Şimdi arkadaşlar bir sırayla gidiyoruz burada. Ha, bu bir şart değil. İsterseniz istediğiniz asal sayıya bölerek de ilerleyebilirsiniz. Ee, sadece böyle küçükten büyüğe doğru sıralanmış şekilde oluşmaz da farklı bir sıralama olur ama yine aynı sayıları bulursunuz. Ee, biz sadece düzenli görünsün diye bu şekilde en küçük asal sayıdan başlayarak gidiyoruz. Mesela önce beşe de bölebilirsiniz, önce üçe de bölebilirsiniz. Yine aynı sonuca ulaşırsınız. Şimdi bakalım üç yüz ellinin asal çarpanları diyor. Şimdi arkadaşlar mesela ben demin dedim ki sırayla gitmek zorunda değilsiniz dedim. Ben bu soruyu öyle çözmek istiyorum. üç yüz elliyi mesela önce beşe bölmek istiyorum. beşe böldüm. beşte bir asal sayı sonuçta. beşe bölünce ne olur? yetmiş olur. Şimdi tekrar beşe bölelim. yetmişi beşe bölersek ne olur? on dört olur. Şimdi tekrar beşe bölemiyorum. üçe bölemiyorum. Kaça bölüyorum? ikiye bölüyorum. ikiye böldüm. yedi ve yediye böldüm. bir yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın iki kere beş on, beş ile çarpın elli, yedi ile çarpın üç yüz elli. Hayır, ikiden başlasaydım yine iki, beş, beş, yedi şeklinde sıralanacaktı. Şimdi asal çarpanları nedir? beştir, ikidir ve yedidir. iki, beş ve yedi şeklinde yazıyorum. Ee, asal çarpanların çarpımı diyor. Küçükten başlayayım. iki çarpı beş çarpı beş çarpı yedi şeklinde yazıyorum. Üslü gösterimi de iki çarpı beşin karesi çarpı yedi şeklinde gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar Başka örnekler çözelim. Şimdi bunlar neydi? Algoritma yöntemiydi. Bir de çarpan ağacı yöntemiyle bakalım. Çarpan ağacı nasıl yapıyormuşuz? Sayıyı iki sayının çarpımı şeklinde dallara ayırıp asal olanları yuvarlak içine alırız. Bir tam sayı için farklı çarpan ağaçları oluşturulabilir. Ee, bir tane örnek vermiş. Diyor ki yirmi sayısının asal çarpanlarını bulalım. yirmi. Ee, şimdi arkadaşlar burada mesela onu yuvarlak içine almamış ama istersek hepsini yuvarlak içerisine alabiliyoruz. Böyle bir şart yok aslında. yirmiyi ne yazmış? iki çarpı on diye yazmış. onu da iki çarpı beş diye yazmış. Yukarıdan aşağı bölerek gidiyorsunuz. Aşağıdan yukarıya çarptığınız zaman sayıyı vermesi gerekiyor. iki kere beş on. iki tane on yirmi. Dikkat edin, yirmiye ulaştım. iki kere iki dört. dört kere beş yirmi. yirmiye ulaştım. İki farklı çarpan ağacı oluşturmuş. Şimdi yirmi sayısının asal çarpanları iki ve beştir. Burada oluşan sayılardan ne var? iki ve beş var asal sayı. Üslü gösterimi de iki çarpı iki olduğu için iki tane iki, ikinin karesi çarpı beş şeklinde gösterilir. Şimdi otuz altının çarpanlarını çarpan ağacı yöntemiyle bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar algoritmayla da yapabiliyorduk. Çarpan ağacıyla da yapabiliyorduk. Mesela bana algoritma yöntemi daha kolay geliyor. Ama siz hangi yöntemi isterseniz oradan ilerleyebilirsiniz. otuz altıyı ne diye yazıyorum? Asal sayı iki çarpı on sekiz diye yazıyorum. on sekizi ne yazıyorum? iki çarpı dokuz diye yazıyorum. dokuzu ne diye yazıyorum? üç çarpı üç diye yazıyorum. Şimdi burada arkadaşlar diyor ki otuz altının asal çarpanları hangileri var? iki var, üç var. iki ve üç. Asal çarpanların çarpımı iki tane iki var. Bakın iki çarpı iki, üç çarpı üç. Bunları çarptığınız zaman direkt otuz altıyı vermesi lazım. iki kere iki dört, üç kere üç dokuz, dört kere dokuz otuz altı. Üslü gösterimi. Şimdi ikiden kaç tane var? bir, iki tane var. Peki üçten kaç tane var? üçten de iki tane var. Evet arkadaşlar, diğer örneğimiz seksenin çarpanlarını çarpan ağacı yöntemiyle bulunuz diyor. sekseni önce ne yazarım? iki çarpı kırk diye yazarım. Daha sonra kırkı iki çarpı yirmi diye yazarım. Burada ikileri yuvarlak içine alalım. yirmiyi ne yazarım? iki çarpı on diye yazarım. Yine şu iki yuvarlak içine alalım. onu da ne yazarım? iki çarpı beş diye yazarım.
Şimdi arkadaşlar seksenin asal çarpanları, burada oluşan farklı sayılar ne var? iki ve beş var. Peki asal çarpanlarının çarpımı diyor. bir, iki, üç, dört tane iki var. Hemen yazalım. bir, iki, üç, dört tane iki var. Bir tane de beş var. Üslü gösterimi iki üzeri dört. Bakın çarpılan sayı iki, dört tane olduğu için üstüne dört yazıyorum. Çarpı beş şeklinde gösterimi vardır. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sekizinci sınıf konuları içerisinde yer alan e, asal çarpanlarına ayırma konusunu anlattık. E, asal çarpanlarına ayırmada kullanılan işte algoritma yöntemi ile e, çarpan ağacı yöntemini anlattık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.